Merhaba sevgili dostlar, Delphi derslerinin ikinci videosuyla birlikteyiz. Bu ikinci video dememin sebebi arkadaşlar, veri tabanına ait ikinci videomuz. Geçen derste hatırlıyorsunuz, MaaşDB isminde bir veri tabanı yapmıştık. Bunu Delphi ortamında işlemiştik. Primary key'imiz vardı. Şimdi aynı database'ten hemen şuradan açayım database desktop'ımı. Secondary indeksi oluşturup bunu Delphi ortamında işlemeyi öğreneceğiz arkadaşlar. File Open Table, Open Table. Burada alyansımızı db demos olarak belirlemiştik. Şurada da maaşdb ismindeki dosyamızı açalım arkadaşlar. Dosyamızı açtıktan sonra table'dan restructure diyorum arkadaşlar. Ad alanına secondary index ekleyeceğim arkadaşlar. Önce isterseniz ekleyeyim. Bunları niçin yaptığımı az sonra anlatacağım arkadaşlar. Secondary index'i seçiyoruz. Define diyoruz. Tanımlayınız diyoruz. Adı şuradaki ok işaretiyle arkadaşlar sağ tarafa atıyoruz. Şimdi kaydet dediğimde bana index name'ini soracak. Hani buna bir index ver, bir isim ver diyecek. Arkadaşlar genel teamül hangi alanı belirttiyseniz alanın adını aynen olduğu gibi yazıyorsunuz. Sonuna X, Y, W veya numara gibi mesela ne verelim? Q harfini verelim veya W verelim. W yazdım. Soyad alanında şimdi secondary index tanımlayacağım. Burada arkadaşlar unique, case sensitive, descending gibi bazı checkbox'lar var. Bunları işaretleyebilirsiniz. Mesela unique benzersiz demek. Case sensitive büyük küçük harf ve duyarlı demek. Descending azalan sırada göster demek. Ben şimdilik hiçbirini işaretlemeyeceğim arkadaşlar. Soyadı alanını seçtim. Şuradaki ok işaretinden sağ tarafa atıyorum. İndeks alanını belirttim. Şimdi OK dediğimde indeksin adını belirleyeceğim. Aynen yazıyorum. Soyad W harfini koydum. Siz istediğiniz ismi verebilirsiniz. Yalnız hangi alana hangi ismi verdiğinizi aklınızda kalıcı olabilmesi için isimleri değiştirmemeye özen gösteriniz arkadaşlar. Şimdi bunları niye yaptık? Önce bir tabloyu kaydedeyim. Şöyle düşünün arkadaşlar. Bir okul var. Siz okula gideceksiniz. Örneğin Mehmet Yavuz isimli bir öğrencinin velisisiniz. Okul müdürüne şunu söyleyebilirsiniz. Ben Mehmet Yavuz'un velisiyim. Ders notlarını görmek istiyorum. Okul müdürü diyecek ki efendim bizim okulumuzda birçok Mehmet Yavuz isimli öğrenci var. Öğrenci numarasını verirseniz ben daha rahat bir arama yapabilirim. Öğrenci numarası veya TC kimlik numarası primary key'dir arkadaşlar. Şuradan restructure'dan görelim. Gördüğünüz gibi TCN'nin hemen karşısında yıldız işareti var. Key'in altında bir yıldız işareti var. Bu en kolay arama yapabileceğiniz, yani aynı TC numaraya sahip olamayacak Öğrenciler için, insanlar için geçerlidir. Yani burası TC no olmayabilirdi. Öğrenci no olabilirdi. Öğrenci no da bir primary key'dir. Yani bir öğrenciye veya iki öğrenciye aynı öğrenci numarası verilmez. Örneğin okul numaranız 60 olduğunuzu düşünün. Bu size özeldir. Bir başka öğrencinin numarası daha 60 olamaz. Her neyse, biz bu indeksleri şunun için, secondary indeksi, ikinci indeksi şunun için seçiyoruz arkadaşlar. Hani farz edelim ki öğrenci numarasını bilmiyorsunuz şahsın. Diyorsunuz ki siz arayın, işte onun anne adından, gelen bilgilerinden, baba adından veya doğum tarihinden, doğum yerinden ben hangi öğrencinin öğrenci olduğunu bulabilirim. O şekilde bir arama gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Save dedik. Buradan çıkalım artık. Database'de işimiz kalmadı. Şimdi database'e bağlantı yapacağız arkadaşlar. Öncelikle Borland Database Engine'den bir tane table ekliyoruz arkadaşlar. Table'ımızı ekledik. Sonra data access'imizden bir dağıtıcı data source'umuzu Delphi ortamına ekledik. Sonra data control'den bir tane DB grid getiriyorum arkadaşlar. Bu Excel gibi düşünün. Kayıtlarımı satır satır, sütun sütun ayıracaktır arkadaşlar. Bir tane de navigasyon, kayıtlar arasında dolaşmak için navigasyon ekledim arkadaşlar. Şimdi bağlantılarımı gerçekleştiriyorum. Öncelikle table'ın database name'ini alias'a atıyorum arkadaşlar. Alias'ımız neydi? DB demos'a atamıştık. Takma isim. Sonra table'ın name'ini arkadaşlar. Table name maaş DB ismindeki maaş DB veri tabanımı bağlıyorum. Daha sonra data source'uma gelip data setini table 1'e bağlıyorum arkadaşlar. DB grid'in data source'unu data source 1'e, navigasyonun data source'unu data source 1'e ekliyorum. Ben artık table'ın aktifini true yaptığımda bilgilerim ekrana gelecektir arkadaşlar. Şimdi buraya kadar herhangi bir sıkıntı yok. Bunu zaten geçen ders yapmıştık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben kayıtlar arasında dolaşabilirim. Şu an veri tabanıma ulaştım. Şunu kapatalım arkadaşlar. Yalnız şurada dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta var. Sıralama primary key'e göre yapılmış şu anda, değil mi arkadaşlar? 110, 122, 123 ascending sırada, artan bir sırada devam etmiş. Peki şimdi bunu kapatıyorum arkadaşlar. Bakınız. Table'ın properties kısmında index name'ini arkadaşlar ADV olarak belirledim. Ben şu an çalıştırdığımda gördüğünüz gibi 110, 122, 128, 129 TC kimlik numarası belirgin bir sırada değil. Belirgin olan sıra Ali Büyük, Ali Can, Ali Büyük, Ali Uzun, Hasan Kemal, Mehmet Yavuz şeklinde. Yani ad alanına göre arkadaşlar, alfabetik sıraya göre kendini sıralamış.
Neden mesela soy ismini hiç niçin baz almamış? Mesela B'den sonra C, C'den sonra tekrar B gelmiş. Primary key'ine göre bu sefer ad alanında görüyorsunuz. Üçünün de isim, dördünün de ismi Ali. Ama yanındaki soyadına göre bir sıralama yapmıyor. Kendisi için şu anda belirgin olan alan secondary indeksi ad mı? Ad, tamam. Buna baktı. Alfabetik olarak dizdi. Daha sonra primary key'ine gitti. Dedi ki 110 en küçüktür. O zaman birinci sırada 110 olacak. Sonra A isminde başka bir isim var mı? Baktı. He, Ali var, tamam. İkisini karşılaştırdı. 110 ile 122. 122 daha küçük, 110'un altında olacak. Sonra 128 daha küçük olacak. Sonra 129 daha küçük olacak. Yani secondary indeksten sonra primary key'ine döndü baktı. Hangisi küçükse onu en başa atadı. Ben şimdi bunu kapatıp soyad alanına göre index name'ini soyad alanına göre gerçekleştirdiğimde arkadaşlar, çalıştırdığımda bu kez de ismine bakmayacak. Soyad alanı büyük, büyük alfabetik sırayla Kemal, Uzun, Yavuz şeklinde sıraladı arkadaşlar. Bunu maaşa göre yapabilir miydik? Maaşa göre yapabilirdik ama yapmamak daha mantıklı arkadaşlar. Her secondary indeksin veri tabanımıza bir maliyeti var. Bu maliyeti maaşları birçok insanın eşit olabileceği veya 750 TL alan bir personelin aynı maaşa sahip olan yüzlerce, yüzlerce veya binlerce eşit bir rakama maaşa sahip olabileceği için veya doğum yeri deseydik şuraya, doğum yeri Malatya olan bir sürü personelimiz olabilirdi. Bu bize veri tabanında çok büyük maliyetlere sebep olacaktır arkadaşlar. Genellikle secondary indeksi belirlerken bir benzerinin olma olasılığının en az olduğu. Mesela düşünün, adım Mehmet Yavuz. Tamam, Mehmet ismi çok olabilir ama Yavuz soy ismi çok olmayabilir. Secondary indeksi belirlerken şuna dikkat edeceğiz. Benzerinin yegane max minimum miktarda az olabileceği alanları secondary index olarak belirlememiz lazımdı. Ben burada index name'ini seçmeyip şurayı sileyim arkadaşlar. Ben şuraya bir tane combo box ekleyebilirdim arkadaşlar. Standarttan combo box ekliyorum bir tane. Şuraya bir tane combo box ekledim. Şuraya da bir tane label ekleyeyim. Label'a şuraya diyeyim ki caption kısmına arama yapılacak indeksi seçiniz yapılacak. Yapılacak olan indeksi belirleyiniz. İndeksi belirleyiniz. Bu şekilde yapmış olsaydım. Bu sefer combo box'ın item indeksini arkadaşlar belirlemem lazımdı. Properties kısmında Items'ına şu an TC kimlik yazayım. TC kimlik. Daha sonra ad alanına göre yapacak. Bir de soy isim alanına göre arama yapacak. OK dedim. Şu an combo box yazılı. Ben bunun item indeksini 0 yazarsam 0. indeksi neydi arkadaşlar? Görüyorsunuz şurada. İsterseniz bir çalıştıralım. Combo box yazılı. 0 indeksi TC kimlik. Birinci indeksi ad. İkinci indeksi soyad. Şu kısımda item indeksini ben 0 olarak belirlersem, 0 yaparsam şu an combo box yazılan alanda artık sürekli olarak ilk seçili alan TC kimlik olarak belirlenecektir. 0 yaptım. Gördüğünüz gibi TC kimlik yazdı şu anda. Şimdi ben bunu table'a bağlamam lazım arkadaşlar. Combo box'a geliyorum. Çift tıkladım üstüne. Çift tıklayınca şu işlemleri gerçekleştireceğim arkadaşlar. Önce veri tabanınızda bir işlem yapmak için, hani tekrar şuraya gitmek için arkadaşlar, ben şu an kayıt silebilmem için, bir şeyler yapabilmem için table'ın aktifinin false olması gerek değil mi arkadaşlar? False olduğunda veri tabanımda her türlü işlemi gerçekleştirebilirim. Fakat ben bunu true yaparsam, table'ın aktifini true yaparsam veri tabanımda şu an ben bir işlem yaptığımda diyecek ki hayır, yapamazsın. Çünkü senin veri tabanın başka bir program tarafından kullanılıyor. Yapamazsın, gerçekleştiremezsin. Bu yüzden combo box'a çift tıkladık arkadaşlar. Çift tıkladıktan sonra table'ın aktifini, table 1'in aktifini kontrol boşlukla yardım getireyim. Aktifini false'a atıyorum arkadaşlar. False diyorum. İşlemin sonunda da table 1'in aktifini işlemin sonunda da table 1'in aktifini true yapmamız lazım arkadaşlar. Aktifini true yapıyorum. Şimdi şurada şöyle bir işlem göstereceğim arkadaşlar. Bir kontrol yapısı kuruyoruz. If şunu yap. Ne iken combo box 1'in nokta item indeksi eşittir 0 ise, 0 ise diyorum, table 1'in item indeksini, pardon, item indeksi değil, index name'ini Şeye ata, boşluğa ata. Yani buradaki boşluk arkadaşlar şöyle bir şey. Eğer siz aksini belirtmediğiniz sürece veri tabanındaki arama sürekli olarak primary key'e göre yapılır. İşte bu boşluk bunu söylüyor. Eğer combo box'ın item indeksi sıfırsa, bu ne demek arkadaşlar? Biz bakın sıfırıncı indeks neydi? TC kimlikti değil mi? Sıfırıncı indeks TC kimlik. Birinci indeksimiz combo box'ın birinci indeksi ad. İkinci indeksi soyadtı. Diyorum ki eğer combo box 1'in item indeksi sıfırsa, yani TC kimlik seçiliyse table 1'in index name'ini boşluk yap. Yani hiçbir şey yapma. Bu hiçbir şey şuradan geliyor. Veri tabanımızda mutlaka veya mutlaka demeyeyim de %90 ihtimalle primary key'imiz vardır. Primary key'imiz varsa aramayı sürekli olarak primary key'e göre yap. Ben şimdi şu alanı kopyalıyorum arkadaşlar. Şunu kopyalıyorum. Copy. Şuraya geldim. Hatta şu virgülü almayı unutmuşum. Şöyle yapayım. Kopyala. Ctrl V. Ctrl V. Şayet item index'in combo box'ın item indeksi 1'e eşitse table 1'in index name'ini ad x yap. Ad x. Pardon, ad w olarak kaydetmiştik yanlış hatırlamıyorsam. Ad alanına göre arama yapacak. Ben bunu nereden biliyorum? İşte dedik ki yani secondary index'i seçerken hangi alanı seçecekseniz alanı olduğu gibi yazın. Sonuna da belirgin bir harf, rakam, numara gibi bir çizgi attın ki hani karışıklığa yol açmasın. Hangisini hangisini attınız? Atıyorum ben buraya ad alanına soyad V diye index name'ini kaydetseydim şaşırabilirdim. Veya Y deseydim, 1 deseydim, 2 deseydim. Yani farklı farklı isimlerle kaydetmiş olsam şu an karışıklığa yol açabilirdi. Şayet diyorum combo box'ın item indeksi 2'ye eşitse bu kez de soyad alanına şu A harfini büyük yapalım. Soyad W alanına eşitle. Bunu dedik. Şimdi çalıştıralım bir arkadaşlar. Bakın şu anda TC kimliğe göre sıralanmış değil mi? 110, 122, 123, 124, 128, 129. Ben combo box'tan Adı seçtiğimde şu an TC'ye göre sıralı değil. 110, 122, 128, 129, 124, 123. Hangi alana göre? Alfabetik olarak ad alanına göre sıralı. Soyad alanını seçtiğimde bu kez de alfabetik olarak soyad alanına sıralı. Yani index name'imiz, secondary indeksimiz arkadaşlar şunu belirliyor. Veri tabanında kayıtlar alt alta sıralanırken hangi alana göre hangi kayıt hangi sırada olacağını belirliyor. Normal şartlar altında primary key'e göre sıralanır. Ola ki biz aramayı şahsın kurum numarasını, öğrenci numarasını veya TC kimlik numarasını bilmiyoruz. Ad alanına göre yapmak lazım. İşte o zaman da secondary index'e ihtiyaç duyulmakta arkadaşlar. Bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Üçüncü videomuzda da arkadaşlar mesela şahsın şurada şey olsun, mesai ücreti olsun. İşte atıyorum 6 saat çalışmış olsun. Mesai ücreti işte 2 TL ise 6 kere 2 12 maaşına eklenecek. Calculated alanları, hesaplanabilir alanları öğreneceğiz arkadaşlar. Hesaplanabilir alanlar, şu cümlenin altını çizmek istiyorum. Kesinlikle veri tabanında, kesinlikle demeyeyim aslında da büyük ihtimalle %90 ihtimalle veri tabanında tutulmaz arkadaşlar. Bunun nedeni ise hani şöyle düşünün. Şöyle düşünün arkadaşlar. Elimizde iki tane veri var. Bu verilerden yola çıkarak yeni bir alan oluşturabiliriz. Yani veri tabanına her yapılan bir kayıt bizim RAM belleği hard diskimizde bir alan teşkil edecektir, değil mi? Düşünün, bir kurum düşünün. 100.000 tane personel olsun veya nüfus dairesini düşünün arkadaşlar. Türkiye'deki yaşayan bütün insanların verileri o kurumda toplanacaktır. Türkiye'de işte atıyorum 80 milyon insan var. 80 milyon insan için niçin daha bir alan oluşturalım? Bu tabii ki çok büyük bir alan teşkil edecektir bizim hard diskimizde. Buna gerek yoktur. Genellikle hesaplanabilir alanlar, calculated alanlar veri tabanının dışında alan oluşturularak yaratılmaktadır arkadaşlar. Bunu diyelim, burada videomuzu keselim. Üçüncü videomuzda görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.